Arkadaşlar şimdi besi rasyonunu paylaşayım sizinle. Tabii Esat bunu. Ee, bu gördüğünüz e, yaptığımız yani bu yem şu anda kaç hayvanlık? Yani yirmi üç besi danasına yaptığımız e, yem rasyonu. Şu anda burada e, bir buçuk balyaya yakın bir saman var şu anda makinenin içinde. Yani ortalama otuz kilo falan bir saman var. Ee, arkadaşımız biraz daha koydu. Şu anda ortalama otuz beş kilo civarı bir samanımız var. Yani e, nöbette bir buçuk kilo, iki kilo yakın e, saman düşüyor şu anda. Yani totalde de üç buçuk dört kilo yiyor bu tarz bu hayvanlarımız. E, arkadaşımız şu anda içine bunun e, pancar küspesi atıyor. Bunun içine biraz da mısır yağlısı attık, e, tat versin diye. O da ortalama hayvan başı dört beş kilo civarında. E, yem rasyonu hazırlayana kadar paylaşacağım sizinle. E, biraz daha sabredersiniz. Hepsini görebilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dediğim gibi burada e, bir buçuk balyadan biraz daha fazla bir samanımız var. E, ve yaklaşık hayvan başı dört kilo, e, dört buçuk kilo civarına gelecek kadar e, küspe atıyoruz içine. Ha, yani küspeden biz memnun kaldık. Bazı arkadaşlar tercih etmiyor. E, fakat bizim hayvanların gerek işkembe açma konusunda, e, gerek iştahları konusunda, yani ben şahsen lezzet bakımından da hayvanların e, küspeyi sevdiğini düşünüyorum. Yani biz hayvanların gelişiminden memnunuz. Şu anda e, bu hayvanları biraz sonra ben videosunu da çekeceğim. Yani ya da bir dahaki videoda olur muhtemelen o. E, bu hayvanları yaklaşık altı hafta önce aldım. E, hepsini tarttım aldıktan sonra, yani tek tek ahıra girerken e, kilolarını aldım. Şu anda e, altı kilo, altı buçuk kilo civarı yem yiyorlar günlük. altı buçuk kilo civarı toz besi yemi. Ee, dediğim gibi işte yani günde üç dört kilo saman e, ve dört beş kilo pancar yiyorlar. Pancar küspesi yiyorlar. Yani şu anda ilk rutinde ki bu arada bu hayvanlarımız kırma montofon hayvanlar. Yani e, kurbana gidecek hayvanlar, montofonlar. E, şu anda ayda kırk kırk beş kilo verim aldık. E, at Esat sen. E, bakın şimdi arkadaşımız besi yemini atıyor. Şöyle. Bunlar parçalar e, yirmi iki yirmi üç hayvana gördüğünüz gibi iki kova besi yemi. E, şimdi biraz sonra da e, bir çuval yem atacak. Yani bu da totalde e, yetmiş kilo kesif yem yapıyor nöbette. Yani bir öğünde yetmiş kilo kesif yem yiyor. Günde yüz kırk kilo yiyor. E, yirmi iki hatta yirmi üç hayvan. E, bu da işte ortalama arkadaşlar. Yani, e, yani yirmi hayvan olsa yedi kilo yapar. İşte biraz daha o üç hayvanı da hesaba kattığımızda günlük ee, bakın arkadaş bir çuvalı getiriyor.
Bunu ne yapıyor? Günde altı buçuk kilo civarı, altı altı buçuk kilo civarı yem yapıyor. Evet. Bu arada eriş yem kullanıyoruz. Ondan da şu an çok memnunuz. Ee, bu arada samanı neden ıslatmadınız diye düşünebilirsiniz. Arkadaşlar pancar bayağı ıslak. Zaten kuru pancar aldık ve ıslattık. Ee, o yüzden pancarın ıslaklığı şu anda samanın nemlendirmesinde yeterli oluyor. Evet, son yemini de attı. Ee, bir konuda şimdi size bir, bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ee, soda ve tuz atacak şimdi. Yani bu hayvanlar, şu anda vereceğimiz hayvanlar tabi aralarından beş tanesi dört yüz elli beş kilonun üstü, üzerinde. Ama çoğunluğu dört yüz dört yüz elli kilo olan hayvanlar. Ve bu besin döneminde e, yemden dolayı ayak ağrıları, ateş artması, yem çarpması olabiliyor. E, bu, bu sene biz şunu kullandık. E, arkadaşlar soda. Hayvan başı günde altmış yetmiş gram bunu deniyoruz. E, ve gerçekten bu vücut ısısını düşürüyor. Ayak ağrısı, yem çarpması falan e, olmuyor. Ben bunu e, yani besi yapıyorsanız, e, besi işle, besicilikle uğraşıyorsanız kesinlikle tercih etmenizi öneririm. Gerçekten ayak ağrısı, iştahsızlık, hazımsızlık, e, sindirim problemleriyle karşılaşmazsınız arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi şu anda durum bu. Yaklaşık bir on beş dakika sonra, e, yirmi dakika sonra yem hazır olacak. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.